Evet Aslan, bugün ne videosu çekiyoruz?
Bunu yağda bunun içine koydum.
Evet, bugün meyveleri tanıyoruz.
Evet.
De.
Meyveleri tanıyoruz.
Evet, bütün meyveleri öğreneceğiz bugün ve bir oyunla öğreneceğiz, değil mi? Kutunun, kutunun içine koyacağız meyveleri tek tek. Ondan sonra ne olduğunu tahmin etmeye çalışacağız.
Evet.
Önce meyvelerimizi bir tanıyalım mı?
Tanıyalım. Tanıyalım.
O elindekini biliyor musun?
Oh, düştü.
Dur ben düzelteyim oğlum. Ben...
Bu çok güzel bir yemek.
Tamam.
Bu da çok.
Şimdi Aslan, bunların ne olduğunu biliyor musun?
Evet.
Ne bunlar?
Çilek.
Evet, bunlar çilek. Ondan sonra bunlar ne biliyor musun?
Ne?
Erik.
Erik.
Evet, erik. Bunlar sadece yazın çıkıyor değil mi?
Hayır ben koydum.
Tamam. Erikler sadece yazın çıkıyor. Ondan sonra burada bu ne?
Havuç.
Havuçumuz var. Ondan sonra bunlar ne? Mandalina.
Mandalina.
Evet, mandalinamız var. Burada bu ne?
Elma.
Ne renk bir elma?
Yeşil elma.
Evet, yeşil bir elmamız var. Bir de burada bu ne?
O da em,
Sarı, sarı ve kırmızı.
evet.
Bu ne?
Sarı ve kırmızı.
Ve elma.
Evet.
Kırmızı bir elmamız var.
Yiyeceğim bunu.
Ondan sonra tamam, birazdan.
Yiyeceğim bunu, yiyeceğim.
Bu, bu ne? Şeftali.
Hayır, anamı yiyeceğim.
Evet. Tamam, hepsinden tadacağız. Bu ne Aslan?
Kivi.
Kivimiz var.
Evet.
Ondan sonra en çok sevdiğimiz bu ne?
O da büyük bir mandalina.
Büyük mandalina değil, portakal.
Portakal.
Evet.
Bunu alacağım.
Ondan sonra bir de
Baba bunu alacağım, bunu bunu.
bunu da Aslan, bunu da çok seviyorsun sen. Bunun adı ne?
Muz ver.
Muz, evet. Tut oradan, kopar onu. Aferin.
Ya.
Evet Aslan, bugün e, kutunun içindeki meyveleri tahmin etme oyunu oynayacağız.
Evet.
Şimdi ben kutunun içine bir şeyler koyacağım. Sen onun ne olduğunu tahmin edeceksin, tamam mı?
Tamam.
Gözlerini kapat. Evet Aslan, tahmin oyunumuza başlıyoruz. Hazır mısın? Şimdi gözlerini kapat. Evet, açabilirsin gözlerini. Acaba kutunun içindeki ne tahmin etmeye çalış, çıkartmadan dışarıya.
Ne ve?
Ne olabilir acaba kutunun içindeki?
Va.
Havuç mu o? Çıkar bakalım.
Karışayım.
Havuç. Aferin. Havucu bildik. Evet Aslan. Sırada başka bir meyvemiz var. Onu koyacağım şimdi kutuya. Hazır mısın?
Bunu koy.
Ben e, şaşırtacağım seni. Gözlerini kapat bakalım. Evet. Bak bakalım acaba kutunun içindeki ne olabilir? Dışarı çıkartmadan tahmin etmeye çalış.
Bu ne?
Ne olabilir? Acaba? Ne olabilir acaba sence o?
Elma.
Evet, elmaymış. Elmamız yere düştü. Elmamızı bulduk. Aferin.
Çantasını koyayım.
Tamam, ben sen dur bir dakika. Şimdi üçüncüsü geliyor. Hazır mısın?
Evet.
Kapat gözünü.
Ne?
Açabilirsin. Acaba kutunun içindeki ne? Dışarı çıkartmadan tahmin etmeye çalış.
Bu ne?
Ne olabilir acaba?
Ne olabilir? Muz.
Ama dışarı çıkarttın üçkağıtçı. Muzu da bildin. Aferin. Şimdi bir daha kapat gözünü, bir tane daha bir şey koyacağım. Kapattın mı?
Ne?
Acaba kutunun içindeki ne? Bunu da tahmin etmeye çalış.
Bu ne?
Ne olabilir? Bakma. Ne o? Kivi. Bilemedin bunu. Evet. Şimdi şimdi bir tane daha koyacağım.
Şimdi şimdi.
Kapat bakalım. Gözünü kapat. Hazır mısın?
Tamam.
Bak bakalım acaba kutunun içindeki ne? Dışarı çıkartma sakın. Tahmin etmeye çalış. Ne olabilir?
Ne?
Ne o?
Ne?
Çilek. Yere düştü çileğimiz de. Dikkat et. Çileği de bilemedin. Şimdi bir tane daha koyacağım.
Koyma bunu yiyeyim.
Tamam, ye onu da. Kapat gözünü.
Ya bunu istemiyorum.
Tamam, ekşi miymiş o? Bırak onu oraya.
Siyah, bak siyah.
Tamam, ver onu ben buraya koyayım. Aslan, gözünü kapat, bir tane daha koyacağım meyve. Acaba bunu bilebilecek misin bakalım?
Açayım böyle.
Tahmin etmeye çalış bakalım. Bak bakalım kutunun içindeki ne?
Tamam.
Koydum. Bak bakalım acaba bunu tahmin edebilecek misin? Dışarı çıkartma. Ne o?
Böyle.
Erik.
Evet, tamam.
Bunu, bunu da, bunu da baktın ama. Aslan, bir tane daha koyacağım. Hazır mısın? Kapat gözünü.
Evet, kapattım.
Evet. Şimdi bunu koyuyorum. Acaba bulabilecek mi bakalım. Bak bakalım. Ne olabilir?
Böyle.
Ne o?
Eğik.
Erik değil, şeftali. Bunu da bilemedin. Bir tane kaldı. Kapat gözünü, bir tane daha koyacağım. Kapattın mı? Evet.
Ne olabilir?
Hadi bak bakalım, tahmin et. Ne olabilir? Ne olabilir bu?
Bu ne?
Ne olabilir?
Avokado mu?
Avokado.
Neymiş bu?
Avokado.
Evet, bütün meyveleri öğrendik mi?
Evet. Hadi şimdi.
Hadi şimdi meyve şöleni yapalım mı? El salla arkadaşlarına.